Medresesinde kapıcı her gün kapıyı kilitler, sabahleyin kalkar, büyük kapının koskoca kilidi açık. Kapıcı, bu benim için de mesuliyet intac eden bir mesele. Nasıl olur bu? Şöyle biraz geriye çekiliyor. Gece yarısı olunca <laughs> İmam-ı Nevevi, Hak eri koca sultan, ulan ona kilit milit mi dayanır hiç? O isterse semavatın kapılarını gümbür gümbür açar, ruhani hayatıyla arşa doğru uçar, kimse de eteğinden tutamaz. Hocam pek masal anlatıyorsun yahu. Ya bugünümüzün dünyasında en ciddi hakikatler masal diye anlaşılır ve telkin edilir hale geldi. Dünyayı bu kadar kokuttular muhterem Müslümanlar. Ama Ladik'te toplanan Ahmet Ağa sevenleri, dünya onlara da kalmayacak. İlahi aşk, Rabbani neşe, Muhammedi nur, şahikalar ve zirvelere tırmanacak inşallah. Teala. Yahu mülk Allah'ın, mahlukat, kullar Allah'ın, din de Allah'ın. Elâ lehul halku vel emr, halk ve emir de Allah'ın. Kainatta cari bir tek hakimi mutlak var, o da yüce yaratıcıdır. Onun için biz yese düşmüyoruz. Ben 49 senedir kürsüdeyim. Müslümanlar, bu sene 49. sene kürsüdeyim. Cemaati hiç ümitsizliğe götürmedim, yese götürmedim. Daima ısrarla söylüyorum, iyi gün göreceğiz Müslümanlar inşallah. Teala. İmam-ı Nevevi gece yarısı kalkıyor, muhterem müminler, kapıya doğru varınca koca kilit şangır şangır kendiliğinden açılıyor. Ya, ya, ya. Ahmet Ağa'yı anlatmak için bunları söylüyorum size. Masal anlatmak değil gayem. Açılıyor, çıkıp gidiyor. Arkasında bakıyor bir ayak sesi. Dönüp bakıyor, medresenin bekçisi. Oğlum ne arıyorsun burada? Efendim bugün peşinizi bırakmam diyor. Nereye gidecekseniz ben de gideceğim diyor. Evet, olmaz efendim diyor. Evet. Yoksa diyor başımı ayak izinize kor, ruhumu teslim ederim diyor. Peki gel bakalım, yum gözünü diyor, elinden tutuyor şöyle. Gözünü açıyor Kabe'nin karşısında. Sabaha kadar tavaf edip ibadet ediyorlar. Ben gidiyorum diyor İmam-ı Nevevi. Efendim ben de kalmam diyor. Geliyorlar medresenin önündeler. İmam-ı Nevevi de böyle. Hacı Veysel